Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. O hadisi şerifi işaret ederek deprem sonrası Türkiye'yi bekleyen yeni olumsuz gelişmeyi duyurdu. Bunu bekliyorum. Değerli izleyenler, 6 Şubat'ta meydana gelen 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki Kahramanmaraş merkezli depremler 10 ilde hissedildi. Her geçen gün hayatını kaybedenlerin sayısı artıyor. Depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısının 41.020'ye çıktığını duyuruldu. Ferda Yıldırım'ın kanalına konuk olan Koray Kamacı, depremin ardından bölgesel anlamda Türkiye'yi ilgilendiren önemli yeni gelişmelerin yaşanacağını söyledi. İşte o açıklamalar. Yunan basını deprem sonrası ilginç haberlere imza atıyor. Yunan basınında, Türk medyasında 180 derece dönüş başlığı atıldı. Türkler deyim yerindeyse geri adım attı mesajı veriliyor. Türkler 180 derece filan dönmedi. Bunları görmeden olmaz. Mesele karikatür çok sıkıntılı, Yunanistan AB konumunda, Türkiye savunmasız gösteriliyor. Bizim böyle sembolik mesajlara ihtiyacımız yok, bu adamlar sembolizmi çok iyi kullanıyor, kendi çaremize bakacağız ama güçlü devlet güçlü ittifaklarla ilerler. Geçen bir hadis okudum, Beni Asfar kabilesinden bahsediyor, bu sarışın ırkları işaret ediyor. Beni Asfar kabilesi ile Müslümanların ittifak kurulacağı söyleniyor. Kim olabilir bunlar? Ruslar olabilir. İttifaktan sonra Beni Asfar kabilesi haçlı bayrağı açacak. Daha sonra Müslümanlar ile Beni Asfar arasında ittifak bozulup savaş çıkacak, sonra çok büyük savaşlar çıkacak, en büyüğü ise Amik Ovası'nda olacak. Hadiste doğa silahlarının kullanılacağı söyleniyor, mesela deprem oldu, Türkiye üzerine sistemli bir kuşatma var. Bu psikolojik savaştan sonra muhtemel bir sıcak çatışma var. Benim teorim depremden sonra ikinci bir felaketten daha önce bir saldırı bekliyorum. İşgal planını topyekün uygulamak istiyorlar. O yüzden taarruz tatbikatları yapıyorlar, diğer taraftan uçak gemilerini yolluyorlar. Bakın şimdi tarih tekerrür etmemeli. Bizim için en büyük tehdit Yunanistan'dır. Putin'e karşı Ukrayna'yı kışkırtıyorlar, şimdi de Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı kışkırtma peşindeler. Beni Asfar hadisi nedir? Peygamber Efendimiz, kıyamete yakın olacak şeyleri bizlere bildirmiştir. Resulullah, kıyamet öncesinde Sarıoğulları, Beni Asfar ile sizin aranızda bir anlaşma olacak. Ama onlar anlaşmaya uymayacaklar, başka insanları aleyhinizde kışkırtacaklar, 80 bayrak altında üzerinize gelecekler.